Emir Baba Türbesi'ne geldik. Dört tane ilçe aynı anda seyredebiliyoruz.
Aa, hangileri?
Sultanlar, Bolvadin, Kar, Emirdağ ve onlarca köy ve kasabayı evet biliniyor.
Olmadı. Tam seyir terası aslında orası. Evet.
Karabük zirvesi. sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Emirbaba Türbesi'ne geldik arkadaşlar. Burada bayrak değişimi yapacağız. Çek Bilal abi. Üstü bağla, altı bir daha. Hah, çek bakalım. Bayrak değişimini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Kapıda bir tamir ihtiyacı var. Yetkililere buradan duyuralım. Elimizden geldiği kadarıyla tamirini yaptık. Bayrağımızı da değiştirdik. Emir Baba da diye de biliniyor. Diye de biliniyor. Dualarımızı edelim. Bakımı yapılmış. Bayrak tabi zarar görmüş. Bayrağımızı değiştireceğiz. Balcam, Güveççi, Türkmen Köyü, Emir Dağları'nı buradan Emir Dağı'nı görebiliyoruz.
Ha, burası.
Şuradan başlarsak sanki daha iyi olur. Orada. Başyurt zirvesi dahil olmak üzere Yellibel zirvesi de dahil tüm gelişlerimizde yılkı atlarını mutlaka gördük. Kara ulaştık. Evet.
Kime?
Evet, Sait abimle buluştuk.
Yasin abiye şunu uzatsana.
Evet.
Yasin al.
Çekiyor, çekimde.
Yeraltı şehrine girdik şu anda.
Hemen şuradan heh, kameraları alalım.
Yukarıdan gördüğümüz.
He, o çok
Biz şu an yukarıdan dört üç dört metre ortadayız.
Oraya şey aşağıda var, yukarıda var. Aşağıdayız.
Burada ne var?
Geliyor geri. Çekiyor mu bu?
O taraf devam ediyormuş biraz daha herhalde, değil mi?
Çekiyor.
O, ya bayağı
Orası artık gidiyor
Yok, şuradan itibaren gidilmiyor.
gidiyor, bayağı gidiyor yani.
Şeye gidiyor.
kilometrelerce de biz hani riske girmeye gerek yok.
Yok yok gerek.
En sonra bayağı
Bayağı bir sürüne sürüne gideceksin.
Bak ya, çekmemişler.
O da çok eziyetli olur ya.
çekmemişler mi?
Çekmemişler orayı. Kim kim götürdü sopayı o tarafa?
Ne tarafı?
Oraya biraz daha gidilebilir
Çekmemişler.
Bizimki inmedi oraya.
isteyen. Burayı çektik.
Ben de ekiple beraber çekiyorum abla.
Hemen iki kişi kısa çıksınlar, boyunu geçer.
Evet.